Belki bu zamana kadar bir gerçeği fark etmişsiniz. Ben bir kere bir ilahiyat fakültesinde Türkiye'de Müslüman bir ilahiyatçı ile oturuyordum ve bütün lisans üstü öğrencileri onun yazıhanesine çağırmıştır. Belki on beş on kişi olabilirdik. Yanında profesörü tanıyan genç bir dostumuz vardı. Ve birisi Kutsal Üçlü Birlik inancını sormuştur. Ve ona dedim, profesör de dinliyordu, dedim, Kutsal Üçlü Birlik doktrini, kavramı, anlayışını kabul etmeyebilirsin. Yani anlayamayabilirsin. O mümkün, mümkün. Ancak e, bu Kutsal Üçlü Birliği en azından kafanda geçici olarak, geçici olarak bir şablon gibi e, tutmazsan, İncil'i okuduğunda anlamayacaksın. Anlamayacaksın. Yani bütün İncil'in e, gerçeği e, Kutsal Üçlü Birlik içerisindedir. Kutsal Üçlü Birliği o arabanın motorudur, tekerlekleridir. Yani üçlü birliği olmadan o araba gitmez bir yere. Anlayamazsın. Böyle tuhaf çağdaş e, sanatının bir heykeli gibi durur o araba. Ne tekerlekleri olur, ne motoru, ne de gaz, ne de e, benzin. Dolayısıyla en azından bu e, kitabının gücünü, bu kitabının etkisini, bu kitabının derin mantığını çözebilmek için Kutsal Üçlü Birliği'nin e, şablonu, gerçekleri, iddia ettiği, bu doktrinin iddia ettiği, duyurduğu gerçekleri bir şekilde kafada tutmak lazım. Dolayısıyla İslam kafasıyla, Kur'an kafasıyla İncil'i okuduğunda anlamazsın. Anlamazsın, mümkün değil. Sürekli İsa'yı bir peygamber kutusuna sokmaya çalışacaksın. Sürekli Allah'ın babalığını göz ardı edeceksin. Sürekli yeni doğuş ne olduğunu hiç keşfetmeyeceksin. Sürekli kutsal ruh bilmem Gabriel mi, Cibrail mi?
Yani anlayamazsın, mümkün değil. O şablon kafandan çıkartıp rafa koymak lazım. Ve bu üçlü birliği şablonu, lensi mi diyelim, penceresi mi diyelim, kafana böyle bir indireceksin ve o pencereden bakacaksın ve okuyacaksın. Yoksa anlamak mümkün değildir. Şimdi dolayısıyla kutsal üçlü birlikte bütün Hristiyan hayatımız e, geçiyor. Bütün Hristiyan hayatımız ilerliyor. Bütün Hristiyan hizmetimiz ve birliğimiz Baba, Oğul, Kutsal Ruh'ta oluyor. Başka yol yok. Bu yol var. Efesliler üçüncü pardon dördüncü bölümünün birinci, birinci paragrafında dördüncü ayetinde bunu okuyoruz. Çağrınızdan doğan tek umuda çağrıldığınız gibi beden bir, ruh bir. Duralım. Üç şey var. Bir çağrı var, bir umut var, bir beden var. Bu çağrı müjdenin çağrısı, gel kurtul, Tanrı'nın evlatları ol, Mesih'le beraber yücelerde otur. Bir umut var. Gel diriliş, diriliş dünyasına gel. Yeniden doğuşuna gel. Ki o yeniden doğuş dirilişinizin öncüsü, garantisi, peşinatıdır. Bütün hayatımız o diriliş dünyasına yönelik bir umut içinde yaşanır. Gel Mesih'in bedenine. Kutsal Ruh bizi birleştiriyor. Mesih'le beraber bir varlık oluyoruz. O da bir yeni bir insandır. Mesh edilmiş yeni insan ırkı. Başımız İsa'dır. Biz de ondayız. Dolayısıyla kutsal ruhun yaptığı bu üç şey var. Çağrı, umut vermek, diriliş umudu ve bizi Mesih'in bedenine bağlan, bağlamasıdır. Üçüncü şahs bunu yapıyor.
İkinci şahs Rab, İsa Mesih, Kyrios. Ve o özellikle iman getiriyor. İman gelince Pavlus dedi, Galatlılar üçüncü bölümünde yasanın dönemini bitiren daha büyük bir şey geldi. Onun adı iman. Ama bu Rab İsa Mesih'e olan iman. Ve bu imanla beraber bir vaftiz geldi. Hem suyla geldi hem ruhla geldi. Rab İsa Mesih bizi ruhuna, e, ruhu aracılığıyla da bedenine sokuyor, büründürüyor, özdeşleştiriyor, batırıyor. Ebedi hayata bizi batırıyor. Hamdolsun vaftiz bir. Her şeyden üstün. O zaman burada Rab, iman, vaftiz. Ondan sonra baba ile ilgili. Her şeyden üstün baba. Her şeyle, her şeyin aracılığıyla çalışmaktadır. Çünkü ruhu her yerde, baba her yerde çalışmaktır. Her nesnenin aracılığıyla bir plana, bir, bir, bir planı, bir aktivitesi, bir hedefi var. Her şeyle ve her şeyde olan herkesin Tanrısı ve babası bir. Şimdi dolayısıyla tek bir babamız var ve bütün evreni bir şekilde birleştiriyor. Kendi planına göre e, koordine ediyor. Her insanı koordine etmektedir. Her nesneyi kullanmaktadır. Her yerde babanın huzurunu bulabiliyoruz. Bir baba var, bir Rab var ve bir ruh var. Ve biz babanın evlatları olarak bu üçlük içerisinde biriz. Biriz. Bir olduğumuza göre çeşitli armağanlarımızı bir araya getirip aynı amaca doğru kullanıyoruz diyor Pavlus. on ikinci bölüm, birinci Korintliler on ikinci bölüm dörtten altıya. Çeşitli ruhsal armağanlar var ama ruh birdir.
Yani kutsal ruh bu armağanları veriyor. Senin bir armağanın da var. Kutsal ruh geldiyse armağansız gelmiyor. Ben bazen misafirliğe gidiyorum. Bir e, elimde bir armağan yok. E, bazen gidiyorum bir baklava falan götürüyorum. E, daha doğrusu odur değil mi? Ama kutsal ruh senin vücudun, canın ve ruhun evine geldiğinde armağansız gelmiyor. Ama o armağan senin başkalarına, başkalarının, başkalarının hizmeti için kullanmak amacıyla verilmiştir. Sen hizmet ettikçe o armağan ortaya çıkacak. O armağanın paketi açılacak ve kardeşler de farkına varacak. Bu kardeşlerimizin armağanı budur. Kutsal ruh işte onun aracılığıyla yöneticilik yapıyor. Onun aracılığıyla güler yüzlü merhamet yapıyor. Onun aracılığıyla onun misafirperverliği bir başkadır. Kutsal ruh aracılığıyla çalışmaktadır. Onun aracılığıyla müjde veriliyor vesaire. Bu armağanlardır. Çeşitli görevler vardır ama Rab birdir. Bu da İsa Mesih'ten bahsediyor. Kyrios. Rab birdir. Tek bir Rab var ama onun hizmetkarları olan bütün imanlıları yönetiyor. Yönetim ondadır. Armağanlar ruhtandır. Yönetim Rab'dendir. Seni yönlendirecektir. Nerede, ne zaman, nasıl Kutsal Ruhun verdiği armağanlarını kullanacaksın. O belirtecek. Ona baka baka ondan öğrenmen lazım. Çeşitli etkinlikler vardır. Ama herkes de hepsini etkin kılan aynı Tanrı'dır. Bu özellikle babadır. Ve buradaki anlam ne armağan kullanırsak, nerede ve nasıl ve ne hizmette kullanırsak, sonuçlar elimizde değil. Sonuçlar babanın elinde. Ve baba bunları tesirli ve etkili kılacak ve etkilerini ve sonuçlarını elde edecek ve onun planlarına göre bu sonuçları yönlendirecek.
Dolayısıyla birliğimiz olsun, hizmetimiz olsun. Üçlü birliği yaşayarak, üçlü birliği Baba, Oğlu ve Kutsal Ruhu yaşayarak, tecrübe edinerek e, hizmetimizi ve birliğimizi besleyeceğiz, güçlendireceğiz, e, başarılı e, kılacağız.